E, tabii ki bugün yağmur yağıyor. Yağmur bereket olarak nitelenir ama eko günde yağmur yağması da istenmiyor. Ama kısmet tabii ki. Takdir böyle, yağmur gelmiş, hoş gelmiş. E, değerli kardeşlerim, tabii ki festivaller bizim zenginliğimizdir. Festivaller bizim güzelliklerimizdir. Festivaller bizim paylaşımımızdır. Kültürü, sanatı paylaşıyoruz, üretimi paylaşıyoruz. E, dolayısıyla bizim yerli olarak ne yapabiliriz burada orta yere çıkıyor ve dayanışmalar da daha fazla artıyor. Hem o köye renklilik geliyor hem de civar köylerden, uzaktan, yakından gelenler bu festivale zenginlik katıyorlar. İnşallah bundan sonra daha güzel, yağmursuz bir günde festival olur ve daha güzel bir ortam oluşmuş olur. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.